Merhaba sevgili boğalar ve yükselen boğalar, Doğuşhane kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ben astrolog Zübeyde Yetkin. Evet sevgili dostlar, bugünkü açılımımız e, aklınızdaki o kişiyle bir ilişki olur mu? Olursa nasıl olur? Buna bakacağız. İşte bunu tarotun ışığında birlikte keşfedeceğiz sevgili boğalar. Biliyorum bazen <clears throat> bazen kalbinizin çok yorulduğunu, bazen e, umutlanıyor kalbiniz, bazen de acaba diye soruyorsunuz. O yüzden şimdi derin derin nefes alın, o güzel enerjinizi gönderin, açılımımıza hep beraber başlayalım sevgili boğalar. Efendim ilk önce aklınızdaki kişinin mevcut enerjisiyle başlayacağız. Ondan sonra da e, tarot destemize sorumuzu soracağız sevgili boğalar. Evet efendim, sizler de o güzel enerjinizi gönderin, odaklanın, hep beraber açılımımıza başlayalım. Abonelerime, abone olacak olan, etkileşim bırakacak olan tüm dostlara niyetle. Hadi bakalım, Bismillah diyelim, zamansız zamana niyet ediyorum sevgili dostlar ve ilk kartımızı alalım aklınızdaki kişiyle alakalı. Ee, ev kartıyla geldi aklınızdaki kişi. Sabır diyor efendim. Zeytin dalı var burada. E, detaylandıracağız tabii ki de. Bu arada benden bireysel danışmanlık almak isterseniz doğum haritası olur, bir yıllık e, öngörü, ilişki analiz haritası. Yükselen burcunuzu bilmiyorsanız, öğrenmek istiyorsanız efendim ya da tarot açılımı için beş yüz elli bir sekiz yüz yetmiş üç yirmi yetmiş üç nolu telefondan WhatsApp yoluyla bana ulaşabilirsiniz sevgili boğalar. Evet efendim. Aklınızdaki kişinin mevcut enerjileri ev kartıyla geldi. Yani şu anda bu kişinin hane ile ilgili mes- meselelerin gündeminde olduğunu söylüyor. Varsa ebeveyn, eş, çoluk, çocuk konuları gündeminde bu kişinin. Yine aile düzeni, aile düzenine yönelik meseleler olduğunu, bazen de sıcacık bir yuvaya, huzura hasret kaldığını söyler. Yani şu andaki mevcut e, hanesinde kişinin sıcaklık ve huzur olmadığını da belirtir efendim bu kart bize aynı zamanda. Ama her şeye rağmen kişi sabır çalıştırıyor sevgili dostlar. Öte yandan zeytin dalı kartıyla küs ayrı dargın birisi olduğunu, bu kişiyle yeniden barış sağlamak istediğini, <clears throat> çok pardon, çok çok pardon sevgili dostlar, yeniden başlangıç yapmak istediğini, Orta yolu bulmak istediğini söylüyor sevgili dostlar. Bundan bahsediyor zeytin dalıyla ve bakın çabalama var burada. Kişi şu anda bir e, ulaşmak istediği amacının olduğunu, bu uğurda uğraştığını, çaba gösterdiğini söylüyor bize burada çabalama kartıyla. Çok çalıştığı, emek verdiği bir süreçten de geçiyor. Ee, inançları uğruna bir mücadele etmekten bahsediyor ya da işte mücadele ettiği ne varsa e, bu e, emekleri mücadeleyle ilgili de bir süreç olabilir bu. E, yine burada merak ettiği birisinin ya da bir şeylerin olduğundan bahsediyor. Ve e, araştırma yapıyor efendim. Bu konuyla alakalı ciddi araştırmalar yapıyor. Öte yandan bu kişinin yine mevcut e, hayatında şu anda fiziksel ve psikolojik acı çektiğini gösterir bu kart bize. Yani ruhsal sağlığı pek de yerinde değil bu kişinin. Öte yandan burada yine vicdan azabı söz konusu. E, kendine olan güvenini yitirme var sevgili dostlar burada. Bazense yurt dışı meselelerinden de bahseder bize bu kart, kart sevgili dostlar. Kişinin gündeminde bu da olabilir dedi kartımız bize. Peki güncel enerjisi şu anda kişinin bu şekildeydi. Şimdi sorumuzu soralım. E, bu açılım için e, Laro e, tarot destemi kullanacağım efendim bugün. Evet, sizler de o güzel enerjinizi göndermeyi ve odaklanmayı unutmayın efendim. Aklınızdaki kişiye soruyoruz sevgili boğalar. Pardon, aklınızdaki kişiyle bu ilişki olur mu? E, bunu soruyoruz. Buna bakacağız efendim. Bu açılımı üçe ayırıyorum sevgili dostlar. Sizinle ilgili güncel enerjisine, niyetine bakacağız ve ilişkinin olası durumuna bakacağız efendim. Hadi bakalım. Soruyoruz tarot destemize. Aklınızdaki kişinin tam da şu anda sizinle ilgili güncel enerjisi nedir? Peki niyetine bakalım şimdi. Tam da şu anda niyeti nedir? Sizinle ilgili kıyamet dedi. Kaos var burada. Peki bu ilişkinin olma olasılığı nedir? Buna bakalım. İlişkinin olma olasılığı, kader çarkı, ay kartı. Evet efendim. Şimdi Kişinin enerjisi, <laughs> kişinin gündeminde sizin enerjiniz var sevgili e, boğalar burada. Yani kişi sizin enerjinizi aktif hala hissediyor. Sizi düşünüyor anlamına geliyor şu anda. E, sizinle bir e, bağı olduğundan bahsediyor. E, yine burada e, Laro destemiz bize kurban kartıyla geldi. Kurban kartı şunu söyler bize. E, finansal ya da e, büyük bir kayıptan bahsediyor sevgili dostlar. Burada maddi bir kayıp olabilir bu. Ya da emek verdiği her şeyi veya kişiyi kaybetmiş olabilir. Yani sizi hem sizi kaybetmiş hem de bu kişi finansal maddi bir e, işte e, kayıpları olabilir. Bakın mevcut enerjisinde de çabalarından ve emeklerinden bahsetmişti değil mi? Kayıplardan bahsetmiş, uğraştığından bahsetmişti. Buralarla ilgili bir mücadelesi vardı kişinin. Yani kişi burada sizi kaybetmiş. Ee, ya da kaybetmek üzere ya da kişi böyle düşünüyor sevgili dostlar güncel durumunda. Yani burada bir yokluk yaşıyor ama dediğim gibi aynı zamanda kişi e, maddi anlamda da büyük bir kayıp e, vermiş olabilir. Ya da aranızda böyle mevzular olabilir bu kişiyle sevgili dostlar. E, yine burada aslında bu kart bize şunu da söyler. Yani kişi zor bir süreçten geçtiğinizi söylüyor burada. Size gelmek olasılığı var, tamamlanma isteği var sizinle birlikte, aklından bu geçiyor ama zor bir süreçten geçmiş olabilirsiniz. Gerçekten bir sürü kayıp yaşamış olabilirsiniz bu kişiyle. Ee, yine burada mühür kartıyla bu kişinin e, şu anda zaten enerjinizde hala vardı. Evet, kalbinde mühürlemiş sizi, sizi bu kişi. Yani bu kişinin kalbinde mühürlüsünüz sevgili boğalar. Niyetine baktığımda evet yeniden bir başlatma var niyetinde. Ee, yine burada kıyamet kartıyla e, bu kart bize sizinle ilgili bu kişinin e, niyetinde gizli olan her şeyi açığa çıktığını söylüyor. Bir uyanış yaşamış kişi sizinle ilgili. Gerçekten böyle kesin bir şekilde, belirgin bir şekilde bir şey değişmiş. Bir konu değişmiş. Bir şey güncelleme gelmiş sanki kişiye e, sizinle ilgili. Sevgili boğalar, hızlı bir şekilde. Ve kişi, e, kişinin niyetinde sizinle ilgili evet bu farkındalıkla beraber görmezden geldiği ne varsa, kaçtığı ne varsa artık bir yüzleşmek istiyor kişi. Niyetinde bu var. Sizinle yüzleşmek, size gelmek.
Yani sizinle olan bu durumunu netleştirmek istiyor kişi aslına baktığımızda. Ve hakkınızı da teslim etmek. Niyeti bu. Sizin hakkınızı gerçekten teslim etmek istiyor. Çünkü burada bir vicdan muhasebesi de söz konusu sevgili dostlar niyetinde. Bakın e, kaos kartı da var burada. Belki bu kişiyle kavgalar, işte kaoslar, böyle bir sıkıntılı süreçten de geçmiş olabilirsiniz ya da böyle bir süreçte de olabilirsiniz. Kolektif bir açılım, lütfen herkes durumuna göre alsın efendim buraları. Ee, bu ilişkinin olma olasılığı var mı dediğimizde e, burada koruma kartıyla geldi. Ruhsal olarak aslında bu ilişkinin desteklendiğinden bahseder bize bu kart. Ama e, zorluklar da var diyor, engeller de var. Ama bu engellerin, zorlukların içinde de korunuyorsunuz. Korunduğunuz, yani ilahi e, tarafından da bir korunan e, bir ilişki bu. Korunan bir tarafı da var buranın. Destek duyduğunuzda aslında ilahi tarafından destek geleceğini söylüyor. Meleklerin rehberliğinden bahsediyor sevgili dostlar. Yüksek bir enerji. Bundan bahsediyor. Yani bu ilişkinin potansiyeli var, düzelme potansiyeli, olma potansiyeli var. Zaten e, korunduğunuzda bir süreçten geçiyorsunuz şu anda. Koruma kartıyla. Zaten kader çarkı var yanında. Yani bu ilişki öyle bir devreden e, geçiyor ki burada kader çarkıyla ikinci şans var. Olma olasılık yüksek kimileriniz için. E, e, ilkse de evet kaderden kaçamayacaksınız. Kaderde alın yazısı da var burada. Bu ilişkide daha bu ilişki daha tamamlanmamış, bitmemiş, başlayacak. Daha sonlanmaya sonlanmayacak yani bu ilişki der kimileriniz için de. Sevgili dostlar. Kadersel alın yazı bu kişi sizinle. Bundan bahsediyor. Eğer ilişkiniz yoksa ya da yeni başlayacaksa bu şekilde belirsizlikler, net olmayan durumlar ortadan kalkacak. Ortadan kaldırıldığında e, ileriye doğruya gitme olasılığı daha yüksek geldi sevgili dostlar burada sizin için. Bundan bahsediyor e, kartımız bize efendim. Evet, açılım bu şekilde geldi sevgili dostlar. Peki bu aklınızdaki kişi tam da şu anda an itibariyle karşınızda olsa size ne söylemek istermiş? Sevgili e, boğalar, buna bakalım şimdi efendim.
Hadi bakalım, Bismillah diyelim. Çıkmaz bir sokaktayım, yolumu kaybettim diyor. Bakın kimleriniz için. Yani burada belirsizliklerden, kaoslardan olabilir sevgili dostlar. Dediğim gibi herkes kendi hikayesine göre alsın. Kolektif bir açılım olduğunu unutmayalım lütfen. Aşk ve mantık arasında kaldım diyor burada kimileriniz için de. Bir kart daha alalım. Sana içimi dökebilseydim keşke. Hiçbir şey göründüğü gibi değil. İşte sizle olan farkındalığı bu aslında. O kadar çok şey fark etmiş ki anlatmak istiyor. Gelip anlatacak kişi bu var. Bu istek, bu arzu çok var. Anlatma, samimi bir şekilde anlatma enerjisi var sevgili dostlar kişide. Evet efendim, sizin için de açılım bu şekilde geldi sevgili boğalar. Uyumlanmak isterseniz efendim abone olmanız ve etkileşim bırakmanız yeterli. Kolektife şifa olsun. Yolunuz sevgiyle, kalbiniz huzurla dolsun diyorum. Bir sonraki e, videomuzda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın sevgili boğalar.